Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Bugün sizlerle birlikte kanalda ilk kez farklı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Kanalda yani nasıl denilir ki, İlk videoma tepki videosu çekiyorum. Daha önceden <laughs> hiç yapmadığım bir şey. YouTube'a nasıl başladım, yani nasıl bir oyuna başlamışım, her şeyi böyle ufak ufak anlatacağım. Şu videoyu güzel bir destek bekliyorum. Bakalım bu video nasıl olacaktır arkadaşlar. Gerçekten İlk video tepki videosu. Böyle tepki videolarının gelmesi için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir değişiklik olsun dedim. İlk videoya tepki nasıl bir tepki olacak gerçekten ben de merak ediyorum ve duygulandım. Çünkü daha önceden hiç izlemedim abi. Hiç merak edip de işte Gökhan senin ilk videon buydu diye hiç merak etmedim. Bugün sizlerle birlikte ilk kez ben de bakacağım. Çok 2 yıl önce falan bir kez bakmıştım ilk videom nasıl diye ama bir kez bakayım abi. Biraz ses de verelim. <laughs> Abi. Bu arada çok ilginçtir ki durdurayım. Ben bu abimin telefonundan çekiyordum. Abimin bir tane Samsung C5'i, C5 miydi ya? Samsung'u vardı da hatırlamıyorum abi. Benim telefon düşünün Mobizen'e uyumlu bile değildi. Şurayı tam ekran yapabiliyor muyum? Yapabiliyormuşum. Tamam böyle iyi ya. Bu arada orijinal kalsın. Arkadaşlar öyle çekiyordum size yemin ederim. Üniversite sınavına hazırlanırken bu şekilde ilerliyordum yani. Harbiden bu şekilde ilerliyordum. Ve bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar kanalda istiyorsanız en çok izlenen videoma da tepki yaparım. Tamamını izleriz sizlerle birlikte ama yani çok değişik abi. Ses yok, konuşma yok. Bak Welbeck'te gelmişiz, golü atmışız. Bu arada ben ne yapıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Tutup bu oynadığım maçta attığım golleri, attığım videoyu Arsenal'ın fan gruplarına katılmıştım Facebook'ta o zamanlar. Çok fazla sayfa, belki 20-30'dan fazla sayfaya katılmıştım ve tüm gönderilerini de paylaşıyordum abi. Hani izlensin diye ama hiç tık almıyordu. Sonradan işte biz biraz popüler olduktan sonra, çok popüler olmadık da o zaman Dream League Soccer popülerdi. Ondan sonra abi videolarım izlenmeye başladı da çok güzel bir gol atmışım burada. Yani düşünün. İlerlemek için yaptığım taktiğe bakar mısın abi? Şuranın sesini biraz daha kısayım. İlerlemek için yaptığım taktik neydi biliyor musun? Facebook gruplarında işte videomu paylaşmaya çalışıyordum. Hani izlesinler beni, abone olsunlar. Arsenal fans grubu mu dersin, Arsenal grubu mu dersin? Her yerden herkese böyle güzel güzel copy paste yapıp abi yapıştırıyordum. Diyordum izlerler belki. Belki bir gün tanınırım. O zaman hiç sesim falan yok. İlk sesli çektiğim videoya da bakacağız bir gün ama bu video benim ilk çektiğim video. O yüzden bazıları şey yazmış yorumlarda gördüm, efsanenin doğuşu diye. Şimdi arkadaşlar bu videoyu sizlerle birlikte izliyoruz. Ne tür içerikler gelmesini istiyorsunuz? Abi şu kamera açısını bir ayarlamadım be Gökhan.
Abi Dream League Soccer 16 be. Efsane be. Dream League Soccer'ı kardeşim sayesinde keşfettim. Kardeşim Cemal şu an askerde, ona da şimdiden hayırlı tezkereler. Kardeşim abi çok sıkıntılı bir çocuktu. Okula gitmezdi. Yani okula gidiyorum deyip gitmezdi. Biz de ne yapalım dedik, kendisine bir tablet aldık. O zaman Dream League Soccer 15 oynuyordu. Ondan sonra bu tarz oyunlar çıkınca ufaktan biz de oynamaya başladık. Hatta Dream League Soccer 17 çıktığı zaman diyordum abi bu ne? Harbiden diyordum bu ne? Güzel bir oyundu o zamanlar. PES Mobile'de 17'de çıktı galiba, emin değilim ama. Bakın Cazorla ile gelmişiz. Güzel bir şut atmışız. Bu arada çok fazla sayıda sanki Arsenal'lı oyuncum var gibi. Xhaka ile gelmiş. Aynen aynen. Çok değişik. Oliver Giroud, Ramsey. Uuu, kaçırmışız. Abi bu nasıl olmuş bilmiyorum. Acaba sürekli Arsenal oyuncuları mı transfer etmişim? Dream League Soccer 16 aklıma geldi. Bu arada Mobizen logosu orada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Mobizen'in logosunu da o zamanlar kullanmışız. Bak Dandi gelmiş. Abi harbiden be, özgüvensiz zamanlarımız. Abi işte YouTube'a içerik atarken izlenmiyorum demeyin abi, işte nasip meselesi. Ben üniversiteye ilk başladığım zaman hesabıma 420 lira YouTube parası yattı. 2017'de Ekim ayıydı ve 420 lira 410 lira çok hatırlamıyorum işte 400 küsuratlı bir şeydi. Abi o kadar mutlu olmuştum ki ilk YouTube kazancımdı o. Ondan sonra ufak ufak düzenli şekilde kazandık abi. Çok paralar kazanmadım ama gene de bir şeyler denemişiz. Bir şeyler kazanmışız, Allah'a şükürler olsun. Hepsi sizin sayenizde oldu abi. Yakın zamanda bak başka şeyler de düşünüyorum ama bakalım. Ramsey bak free kick kesin goldür. Ramsey mükemmel bir gol atmışız. Aaron Ramsey ile oyuncuların yüzleri de benziyormuş bu arada ha. Arsenal'ın kadrosunu da yad etmiş olduk. Tekrardan izlemiş olalım. <laughs> Nereden nereye be? Harbiden nereden nereye? Bayağı duygulanmışım. Ya duygulanmış derken bayağı duygulandım şu an. Harbi duygulandım be. Theo Walcott'lar, Bellerin'ler. Bellerin halen oynuyor. 95'e 92 en iyi kartlardan bir tanesi de. Oyunun ya abi bilmiyorum ya. Keşke Play Store'da oyunun tüm sürümleri oynanabilse. Gerçekten oynanabilse. Hem farklı bizler de farklı içerik atabiliriz abi. Ne bileyim Koscielny'le Bellerin'i bırakmış. Oyun sistemimiz neredeyse hiç değişmemiş ya Cazorla. Bir de ne yapıyordum biliyor musun? Maç gerçekçi olsun diye böyle değişik değişik içerikler atıyordum abi. Hani çok fazla gol atmamaya çalışıyordum. Maksat işte 4-5 olsun. 4-0 5-0 hani gerçek hayatta da olabilecek olan sonuçlar diye. Böyle böyle ilerlemişiz. Aaron Ramsey. Bakar mısın abi? Bilerek atmıyorum ha. Harbiden bilerek atmıyorum. Zaten bota karşı oynuyorum fark ettiyseniz. O zamanlar online var mıydı ya? Yemin ederim hatırlamıyorum. Cazorla ortası bomboş Welbeck. Top direkt.
Yani ben seslendirmiş olsaydım nasıl seslendirirdim? Theo Walcott. Walcott ortaladı. Oliver Giroud. Çok güzel bir gol. 4-0. Bir şey değil mi? Bunların üzerinden tekrardan bir seslendirme yapsam acaba nasıl olur? Merak etmiyor değilim. Harbiden bir gün deneriz ya. Kaç dakikadır oldu? 6,5 dakikadır falan. Değişik abi. Harbiden çok değişik. Biraz ileriye saracağım. Çok fazla değil. Gol atmış mıyız ya bu arada? Atmışızdır ya. Yok atmamışız. Aaron Ramsey uzaktan şut deneyeceğim. Bir free kick daha. Gol olur mu? O zamanki sese bakar mısın? Abi şurayı kısayım. Telif yemeyelim abi. Teliften korkuyorum. Dizimlere bakar mısın? Ne kadar değişik. Aaron Ramsey abimin telefonundan, emektar telefonundan çekiyormuşum. Gol olur. Aaron Ramsey. Aaron Ramsey. Ne gol atmışız. Aaron Ramsey 5-0. Çok güzel bir free kick golü daha. Aaron Ramsey'den. Muazzam. 5-0. İlk videoma tepki gerçekten. <laughs> Değişikmiş ya. Harbiden değişikmiş. Bu arada aklıma bir fikir de gelmiyor değil ama uygulayabilirsem çok güzel olur. Çok güzel gelmişiz burada. Oliver Giroud. Zaten o zaman rakipler çok kolaydı. Çok güzel bir gol atmışız. Giroud değil mi? Oliver Giroud. Fenayız ha o zamanlar. Harbiden fenayız. Ya düşünün. Onun yorumlarını da çok merak ediyorum. Kısa bir şekilde bakmayı düşünüyorum ama bilmiyorum abi. İleri saralım abi. Çok da kasmayalım. Tekrardan gelmişiz. Giroud gene pasını aktarmış Walcott'a. Bu arada oyuncuların arasından top kolay geçiyordu. 16 oynayanlar bilmiyorum ama Theo Walcott içeriye girdi. Orta gelir mi? Theo Walcott bomboş. Omar Niyaz bir akrep vuruşu golü denemişim. Golü bulamamışız. Artı 1 veriliyordu abi o zamanlar. Artı 1. Biraz da kasma varmış ya bu arada. Welbeck. Muhtemelen maç biter.